Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Anne Çocuk Beslenmesi dördüncü ünite ile devam ediyoruz. Protein kimyası. Proteinler karbonhidrat ve yağlardan farklı olarak karbon, hidrojen, oksijen, azot ile birlikte yapısal özelliğine göre kükürt, fosfor, fosfor, demir ve bakır içerir. Bu önemli arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şıklarda sorabilir. Proteinler ne içeriyor diye. Besinlerde azot içeren bileşikler genelde protein olarak adlandırılır. Ette yüzde on beş yirmi beş, yumurtada yüzde on iki, yumurta sarısında yüzde altı, patates ve sebzelerde yüzde bir dört arası, ekmekte yüzde altı ila on, unda yüzde on ila on beş, sütte yüzde üç ila dört protein içerir. İnsanlar anorganik azot kaynaklarını kullanamazlar. Bitkiler esas olarak protein üreticileridir. Bunu unutmayın. Bitkiler esas olarak protein üreticileridir. İnsan ve hayvan organizmaları proteinleri bitkilerden veya bitkiyle beslenen hayvanlardan aldıkları proteinleri sindirim ürünleriyle vücut proteinlerini genlerinin kontrolünde sentezler. Her canlı kendine özgü protein içerir. Karbonhidrat ve lipidlerden en önemli farklılıkları da budur. Proteinler aracılığıyla genetik bilgiler taşınır. Bu iki bilgi çok önemli. Kendine özgü protein ve proteinlerle genetik bilgi taşınması. Bunları aklımızda tutalım. Sudan sonra insan vücudunun toplam ağırlığının en büyük kısmı proteinler. Bu da önemli arkadaşlar. Proteinler oluşturur. Amino asitlerin kimyasal yapısı. Proteinler yüksek molekül ağırlıklı organik maddelerdir. Tüm proteinlerin yapı taşı amino asittir. Bazı proteinler protein olmayan bileşikleri de içerirler. Böyle proteinlerine, proteinlere proteid denir. Proteinlerin yapısında yaklaşık yirmi amino asit vardır. beş on amino asitli peptitlere oligopeptitler, daha çok sayıda amino asit içerenlere polipeptit, yüzün üzerinde amino asit içerenlere makropeptitler denir. İnsan vücudu amino asitlerden bir kısmını kendisi sentezleyebilir fakat bazısını vücut sentezleyemez. Bunların günlük olarak besin ile mutlaka alınması gerekir. Elzem amino asitler vücutta sentez edilemez. Bunlar nedir? Valin, lösin, izolösin, treonin, metionin, fenilalanin, triptofan ve lizin. Elzem olmayan amino asitler ise vücutta sentezlenebilir.
Alanin, aspartik asit, serin, sistin, sistein, glutamik asit, glisin, tirozin, prolin ve hidroksiprolin. Ayrıca çocuklar için histidin ve arginin de elzem olarak kabul edilir. Bunu bilelim. Çocuklar için histidin ve arginin elzem olarak kabul edilir. Yani vücut ne yapmıyor? Sentezleyemiyor. Elzem amino asitleri çok olan proteinler biyolojik değeri yüksektir. Az olan proteinler, elzem amino asitleri az olanlar ise biyolojik değeri düşüktür. En uygun diyet hayvansal ve bitkisel proteinleri birlikte alarak proteinlerin biyolojik değerini daha da arttırmaktır. Hayvansal ve bitkisel, yumurta ve patates gibi. Yumurta hayvansal, patates bitkisel. İkisini birlikte alınca değeri daha da artıyormuş. Proteinlerin sınıflandırılması. Proteinler bitkisel ve hayvansal kaynaklıdır. Proteinler biyolojik işlevde çok fazla çeşitlilik gösterirler. Basit proteinler amino asitlerden oluşur. Albüminler, globulinler, prolaminler, glutelinler, skleroproteinler, histonlar, protaminler. Bileşik proteinler amino asitlerin yanında başka organik veya inorganik yapı taşlarını içerirler. İnorganik asitler, karbonhidratlar, renk maddeleri ve benzeri. Proteinler konfigürasyonlarına göre kolajen, saç, tüy, deri, boynuz, tırnakta bulunan keratin, bağ dokuda bulunan elastinde bulunan fibröz, çubuk şeklinde oluyor ve antikorlar, enzimler, hemoglobin hormonlarının dahil olduğu globüler proteinler olarak ikiye ayrılır. Fibröz ve globüler proteinler olarak ayrılıyor. Besinlerin hazırlanması sırasında proteinlerin uğradığı değişiklikler. Denatürasyon, sıcaklık, pH değerinin değişmesi, ışınlama, konsantre tuz çözeltisi gibi faktörlerin etkisiyle peptit zincirlerinin çözülmesiyle meydana gelir. Çoğunlukla geri dönüşümsüzdür. Yumurta akı proteini ısı ile denatüre olur. Denatürasyonun sonucunda proteinler enzimatik olarak parçalanabilirler. Denatüre protein ürünü pıhtılaşmış, topraklaşmış ve koagüle olmuş protein olarak tanımlanır. Besin üretiminde denatürasyon besinlerde arzu edilen durum değişikliğidir. Denatüre protein hem kolay sindirilebilir hem de en iyi şekilde işlenir. Besinlerde hem ısıtma hem de dondurma sırasında protein denatürasyonu gerçekleşir.
Pastörizasyon ve sterilizasyon. Mikroorganizmaların yapısında bulunan proteinlerin denatüre olması ve dolayısıyla uygun konserve sıcaklıklarında yıkımlanmalarına dayanmaktadır. Besinlerdeki proteinler alkali pH'ta ısıl işleme maruz bırakıldığında L amino asitler D amino asite çevrilir. Rasemizasyon denilen bu olay sonucu proteinlerin besleyici özellikleri kayba uğramaktadır. Besinlere iki yüz iki yüz elli derece ısıl işlem uygulandığında proteinlerden mutajenik ve kanserojenik maddeler oluşur. Proses sırasında bazı etkilerle çeşitli enzimlerin inaktive olması besin maddesinde renk, tat ve koku değişikliğine neden olabilir. Besinlerin hazırlanması sırasında proteinlerin yapısal olarak değişmesine etki eden faktörler şunlardır. Konsantre tuz çözeltisi, sıcaklık, pH değerinin düşmesi ve pH değerinin artması şeklindedir. Evet, ünite sorularına geldik. bir. İnsan vücudunun toplam ağırlığının en büyük kısmını hangisi oluşturur? Proteinler. Sudan sonra proteinler oluşturuyordu. iki. Proteinlerin yapısında hangisi yoktur? Bakın hepsini saymıştık. Ee, karbon, hidrojen var, azot var ama magnezyum yok. üç. Proteinlerin yapı taşı nedir? Amino asittir. Bunu da adımız soyadımız gibi bileceğiz. dört. Aşağıdakilerden hangisi proteinler ile ilgili doğru bilgidir? A. Her canlıda yapısal olarak aynı protein içeriği bulunur. Hayır, ne demiştik? Canlılar kendine özgü protein üretiyorlardı. B. Bitkilerde protein bulunmaz. C. Bitkiler protein üreticileridir. Bu doğru. D. Proteinler genetik bilgi taşınmasına rol almaz. E, hiçbiri. Nasıl? Genetik bilgi taşıyordu. Bitkilerde de protein bulunuyor. Hayvansal ve bitkisel. Patateste mesela protein vardı. beş. Protein molekülünün bel kemiğini teşkil eden madde nedir? Polipeptit zinciridir. altı. Aşağıdakilerden hangisi taşıyıcı proteinlerden değildir? Hemoglobin, miyoglobin, ovalbumin, transferin, hiçbiri. Ovalbumin değildir. Parantez içlerini bilecektik. Bunları biraz ezbere dayalı. yedi. Aşağıdakilerden hangisi besinlerin hazırlanması sırasında proteinlerin yapısal olarak değişmesine etki etmez? Konsantre tuz çözeltisi etki eder, sıcaklık eder, pH değerinin düşmesi eder, pH değerinin artması eder ama su miktarı etmez.
sekiz. Proteinlerin besleyici özelliklerinin kayba uğramasına ne denir? Resemizasyon denir. Bu da bence çıkar. Ben bekliyorum böyle bir soru. Aşağıdakilerden hangisi çocuklar için elzem amino asitlerden biridir? Bu, bu soru çok güzel bir soru. Ben bunu da bekliyorum. Histidin. Histidindi. Bir tane daha vardı. Onun adı neydi? Apardin miydi? Bakalım. Argininmiş. Diğeri de arginin. On aşağıdakilerden hangisinde protein oranı en fazladır? Kırmızı ette protein oranı en fazladır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.